Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yapımı çok pratik, çok lezzetli ıspanaklı kırma börek tarifi vereceğim. Yapımına geçiyorum. Öncelikle iç malzemeyi hazırlıyorum. yedi yüz elli gram ıspanak kullanacağım. Ispanakları yıkadıktan sonra suyunun iyice akması için süzgeçte beklettim. Şimdi doğruyorum. Bir tane de soğan kullanacağım. Soğanı da bu şekilde kesiyorum. Ben ıspanaklı börekleri bu şekilde hazırlıyorum. Yani malzemesini çiğden hazırlıyorum. E, pişirerek hazırlarsanız ıspanak içinde kaybolur. E, ama ben bu şekilde yapıyorum, çok güzel oluyor diyen varsa o şekilde de hazırlayabilir. Soğan da içinde çok güzel bir şekilde pişiyor ve ıspanak da sulanmıyor. Çünkü başta e, suyunu süzmemiz yeterli. Öyle ovuşturarak suyunu çıkartmanın da anlamı yok. O zaman pişirmeniz <laughs> daha mantıklı olur. Şimdi ıspanaklara soğanı ekledim. Bir kase beyaz peynir ekledim. Baharatları da ilave ederek karıştırıyorum. Peynir tuzlu olduğu için tuz kullanmadım. Eğer tuzsuz bir peynir kullanıyorsanız ki sosta da olacak, ona göre tuz dengesini ayarlayabilirsiniz. Yufkaların içine sürmek için kullanacağım sosu hazırlıyorum. Yarım su bardağı suyu, yarım su bardağı ayçiçek yağını karıştırıyorum. Bir tane yuvarlak büyük tepsi için beş tane yufka kullanacağım. Yufkalar küçük. Eğer büyükse dört tane de kullanabilirsiniz. Bir tanesini serdim. Üzerine sostan yeterli miktarda döküyorum ve fırça ile yayıyorum. Şimdi ıspanaklı harçtan yufkanın yarısına gelecek şekilde yerleştiriyorum ve diğer yarısını üzerine kapatıyorum. Şimdi şöyle yufkanın bir ucundan başlayarak büzüyorum. Nasıl büzdüğünüz önemli değil. Ee, gördüğünüz şekilde birbirine toplamanız yeterli. Yufkayı bu hale getirdikten sonra yaklaşık dört parmak kalınlığında olacak şekilde gördüğünüz gibi kesiyorum. Tepsiyi çeyrek çay bardağı kadar ayçiçek yağı ile yağladım. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Soslu bir börek olacağı için tepsinin yağlanması önemli. Hazırladığım yufkaları tepsiye yerleştirdim. Diğer yufkalara da aynı işlemi uygulamaya devam ediyorum. Yani sostan döküyorum. Fırçayla her tarafına yayıyorum. Ispanaklı iç malzemeden yerleştirip yufkanın yarısını üzerine katlıyorum. Ve daha sonra az önce gördüğünüz gibi e, büzerek e, şekil şekilde değil de yani birbirine birleştiriyorum. Ondan sonra keserek tepsiye yerleştiriyorum.
Yufkayı, yani yufka dilimini kendi haline bırakırsanız yayılır. Yani tepsiye yerleştirirken mutlaka e, büzülü bir şekilde birbirine yakın olacak şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Videoyu izlemeye devam ederken beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Merak edenler ve bilmeyenler için ben Manisa'da yaşıyorum. Herkese buradan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Ayrıca yaptığınız yorumlar ve beğeniler videolarımın daha fazla kişiye ulaşması için gerçekten çok kıymetli. Bu nedenle yorum ve beğeni yapmayı esirgemezseniz çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Evet, çok kısa bir sürede hepsini tepsiye yerleştirdim. Şimdi bir şişe sade maden suyunu üzerlerine eşit bir şekilde döküyorum. Yapılışından dolayı, yani yufkanın geldiği bu şekilden dolayı kırma börek deniliyor. Normalde kırma börekte maden suyu yok ama ben kullanıyorum. <laughs> Kullanmak istemeyenler sosunun biraz akışkan olması için, yani en son dökeceğimiz sosun akışkan olması için yoğurt suyu veya biraz süt kullanabilirler. Evet, şimdi bahsettiğim sosu hazırlıyorum. iki tane yumurta akını, bir su bardağı yoğurdu, yarım su bardağı ayçiçek yağını ve bir çay kaşığı tuzu karıştırıyorum. Yumurta sarılarını üzerine sürmek için ayırdım. Hazırladığım sosu şimdi tepsiye döküyorum ve fırça ile dağıtıyorum. Yaklaşık bir on dakika kadar bekleyeceğim. Sonrasında yumurta sarılarını süreceğim. Evet, yumurta sarısını sürüyorum. Biraz da susam serpeceğim. Fırını yüz seksen derecede ayarlayıp ısıttım. Isınmış olması önemli fırının. Tepsiyi fırına gönderiyorum ve yaklaşık kırk kırk beş dakika kadar pişireceğim. Pişme süresi fırınıza göre de değişebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin.
Evet, böreğin fırından çıktıktan sonra dinlenmesi için bekledim, dilimledim. Şimdi size nasıl olduğunu hemen göstereceğim. Nefis, yumuşacık, hatta su böreği kıvamında harika bir börek oldu. E, yoğurtlu sosunun verdiği lezzet muhteşem. Daha önce denemediyseniz denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve denerseniz de olumlu olumsuz görüşlerinizi de yorum bölümünde mutlaka bekliyorum. Evet, birazdan içini yakından da göreceksiniz. Dediğim gibi su böreği kıvamında bir dokusu var. Altı da çok güzel bir şekilde kızardı, pişti. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Bu tarifle ilgili, diğer tariflerimle ilgili sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz, benimle bu videoda ilk defa karşılaşıyorsanız abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu börek tarifini görmesini istediklerinizle paylaş butonundan kolaylıkla paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.